Dönüyor. Ondan sonra diyor ki la ben nereye geldim? Biraz offside oluyor. Abi bir base buldum ki adam etrafı çayır şey yapmış ya. Böyle kazıklar mazıklar koymuş ama orayı da patlatmışlar. Anana avradım. <laughs> Taş yapmışlar abi. Bomb headshot. Gitmiş direkt. Abi yetkiyi ben de alayım. Ben, ben de patlatacağım burayı. Her şeyi alacağım. Çelik kapılar var abi.
Al abi.
Sessiz yaklaşıyorum. Olur ya. Göte gelmeyelim. Sessiz bir tane adam olur içeride bekler bizi. Aduket yetkiyi aldım abi. Abi iki tane de ocak var. Alsam mı acaba? Oo, iki tane de kasa var abi. Şu alayını atayım dur. Teşekkür ediyorum takip için arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Yeni gelen arkadaşlarım, selam veren arkadaşıma aleykümselam diyorum. Şimdi. Presto. Bal kabağı ne işin var la senin burada? Dur yiyeyim de gitsin. Dur. altıya basıyoruz. Slash. Dur. Enter slash remove. Heyecan yaptım amına. Önce bir açalım değil mi?
Niye ben bunları yok edemiyorum ya?
Ne var? Hiçbir şey yok tabii ki ama.
İnşaat engeli falan yok Çağdaş. Benim almak istediğim mesela büyük fırınlar var burada iki tane. Alamıyorum onları niye?
Ama bilmiyorum abi. Al, olması lazım. Oh. Kutuları aldım, kutuları aldım. Ananı avradını. Ocakları da çalacağım. Hepsini çalacağım anasını satayım.
Acaba o kutudan yapacağım mı illa?
Sanmıyorum abi ya.
Hani inşaat engelini serbest yapayım falan ama zaten serbest. Öyle bir uyarı yok.
Hadi lan.
Ha büyük maden var burada ya. Büyük şey bu. Önemli bir şey bu da alamıyoruz.
<laughs> Her şeyi çaldım anasını satayım. Sıkıntı mı var kardeş demiş adam da ya. Sıkıntı yok hacı, her şeyi topladım ben ya.
Hafız burada mısın?
Abi alayına T P at şey yaptım ya.
Ona sorayım diye.
Repair'i de alsam mı abi, repair masasını?
Yok ya.
Sana bir T P atayım da abi. Sen evde misin?
Değilim. Bir yere geldim ben işte dediğim o aletleri bir alabilsem efsane.
Ben eve gidiyorum.
İki tane büyük şey ocak, bir de maden büyük.
Abi operasyon. Çipet pet yapıp base'i alın. Devesi kolay yapması zor. Ee, dostum ekmek arası tayyar üstüne biber. Oh yeah. Tayyar abi server'ın olayım oyna benle demiş. Abo çok tehlikeli yerlere gidiyoruz abi. Ocakları koyuyorum, kutuları koyuyorum. Çelik kasalarımızı da koyalım. Bu çelik kasalar var ya, hayvan gibi şey istiyor. Metal. Eritilmiş metal. Ve var ya sabaha kadar o şeyler açık kalıyor abi. Şu zırıltıları eriteceğim. Şunları. Şunla.